Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito.
Of ya, canım çok sıkılıyor PKX oynaya oynaya oynaya. Bıktım ya. Of, annem de zaten şey yapmıyor diyemedim. Beni dışarı çıkarmıyor hava çok geç. Çünkü kar yağıyor zaten. Acaba dur bir ya, bir gezineyim evi, annem ne yapıyor? Acaba anne neredesin? Aa, mutfakta yemek yapıyor. Anne yemek, ben acıktım, yemek verir misin bana? Hamburger olsun ama hamburger. Ben hamburger istiyorum. Hamburger var mı? Tamam, hamburger yapacak bana. Bakalım yapıyor şu an. Hadi bakalım bekleyelim. Hı. Bakalım yemek yapıyor mu? Aa, pizza çıkardı. Tamam, pizza yiyeyim ben. Dur pizza alayım hemen. Aldım. Tamam aldım. Aldım aldım elimde. Şimdi o zaman şöyle yiyelim. Ham. Of, sonunda yedim be. Karnım da doydu. Gece saat 9. Ama ben erken yatmayacağım. Çünkü bugün yılbaşı. Oturayım bari şuraya da çizgi film bakayım. Anne ne oldu? Uyumaya mı gidiyorsun? Ha tamam, hadi iyi uykular anne. Bay bay. Bay bay. Ay annem şu anda çıktı. Bir plan kurmam gerekiyor hemen. Şeyi arayacağım. Kuzenimi arayacağım. Şey diyemedim. Ona diyeceğim ki gizlice annemden kaç, yani şey yapacağız diyemedim. Dünyayı gezeceğiz. Alo Gülce, ne yapıyorsun? Aa tamam. Tamam tamam, sen benim evime gel. Beraber geziye çıkacağız, tamam mı? Tamam tamam. Hadi o zaman bekleyelim şu kuzenime. Of, 5 dakika oldu ya, hala da gel. Aa gelmiş. Hoş geldin kuzen. Sana şimdi plan anlatacağım. Ne biliyor musun? Annem şimdi uykuya gitti. Ses yapmamamız gerekiyor. Ondan gizli şey çıkacağız diyemedim. Dünyayı gezeceğiz. Hani yılbaşı geldi ya, nasıl yaptığını göreceğiz. Nasıl süslediğini göreceğiz. Bunu istiyor musun, bu planı? Bakalım. İstiyorsun ya, istiyorsundur ha. Gülce.
Bakalım hadi Gülce'ye. Evet, hadi Gülce gel çıkalım. Ama dikkatli ol, kapıyı da yavaş örtmemiz. Of ya, hava çok soğukmuş.
Hı hı.
Ama ben Allah'tan şey giymişim, şort giymişim de Gülce sen nasıl geldin bu soğukta? Ay, galiba üşümüyor. Bilmiyorum. Yani benim sorunum değil. Hadi gel bin kıza. Bu benim oyuncak kızağım. Oyuncak kıza. Annem bana bunu doğum günümde almıştı. Çok güzel gerçekten kucak. Yılbaşına özel. Hadi gidelim bakalım. Çok güzel de sürüyorum kucak valla. Gerçekten çok güzel kayıyor ya. Kar topu mu oynasak acaba? Ne dersin? Ama onu biraz sonra oynarız. Neyse. Kar topu oynayalım bence. Ne dersin? Gel geri dönelim, kar topu oynayalım. Evet, kar topu. Of, seke seke gidiyoruz ya. Hadi bakalım. Bu ne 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 ne. Şuraya park edelim arabayı. Hı. Gülce neredesin? Gülce. Hadi. Sen ne? Ben buraya. Ben buraya, sen oraya, olur mu? Nerede kar yığını var? Aa, ta orada ya kar yığını. Gülce sen oraya, ben oraya. Şimdi kar topu alacağım. Ya seni Gülce. Of, atamıyorum. Daha. Bir daha alalım. Al sana Gülce. Aa, al sana. Al sana. Hı. Ay, Gülce bana atıyordu. Uy. Gülce bana atıyordu. Başka kay. Ha, al sana. Al sana. Oy. Al sana. Gülce karşıya geçmekten utandın mı? Al sana. Al sana. Al. Uy, uy sıyırdı. Al bakayım. Hadi gel Gülce, bu kadar eğlence yeter ama eğlenceliydi. Ay, bunu neden çıkartıyorum ben? Heh, şu kızak. Heh. Gel bakayım al. Bin kıza. Hadi bakalım gidelim. Acaba nasıl bir eğlence olacak? Şu ana kadar eğlendiysek gerçekten öbürküsünü düşünemiyorum. İyi ki şu kar yığınlarını yapmışlar. Yoksa kar topu oynayamazdık. Hadi gel şehri gezelim. AVM'ye girelim mi? Ne dersin? Aa yok ya, paramız yok ki. Nasıl giyeceğiz? Annem bana 50 TL vermişti, olur mu?
Bilmiyorum hani bence olmaz yani. 50 TL bir şeye kalmadı. Pizza ısmarlayayım mı sana? Hani pizzalar şeydi ya. AVM'den pizza ısmarlayayım sana kuzen. Hani şey diyemedim. O 25-25 tanesi ısmarlayayım sana. Hadi ya girelim içeri. Oh tamam. Aa, AVM ne kadar da değişmiş. Çok tatlı ayıcıklar. Burada aa kral şeyi. Annem burada keşke beni fotoğraf çekseydi ya. Ama neyse. Gel şey alalım. Pizza ısmarlayacaktım ben sana. Gel. Yayına sen ısmarlayacaksın tamam mı? Evet diyor. Aa pizza görevlisi de tam da geldi. Ya gel ben şuradan sana. Al sen de kendini al. Dur ben alıyorum kendime aldım. Heh, tamam. Hadi gel otur buraya yanıma yiyelim. Om. Yedik be. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi diyemedim. Parayı ödeyeyim ben. Amca. Amca neredesin? Heh, amca gitme gitme. Al amcacığım. Tamam. Hadi gel biraz yani şey yapalım böyle dolaşalım ya. Böyle gel kitaplar okuyalım. Ne dersin? Kitap kiralayıp okuyalım. Bedavadan yapar bize kitapçı amca. Hop. Hadi bakalım ben burada kitap okuyacağım. Sen de orada kitap oku gari. Of. Kitap da bitti ya. Kapatayım bari. Yerine koyayım. Koydum yerine. Sen de koy. Kitabı bitirdik. Kitap 60 sayfa ya. 2 saattir resmen burada oyalanıyoruz. Of. Gel çıkalım artık AVM'den. Of. Gülce, gece olmuş. Biz ne yapacağız? Aa, Gülce kaybolduk. Birilerinden yardım isteyelim desem öğretmenler diyor ki tanımadığınız kişilerden yardım istemeyin. Ne yapacağız biz? Ya. Amca merhaba. Cevap vermiyor. O da cevap vermiyor.
Gülce kaldık, vallahi kaldık. Gülce yapacak bir şey yok, kaybolduk. Gece yarısı kimden yardım isteyeceğiz artık? Saat 12 olmuş. 12'den sonra kimden yardım isteyeceksin? Gülce yapacak bir şey yok. Burada uyuyacağız, soğukta uyuyacağız, donarak uyuyacağız. Vallahi uyuyacağız. Ben Allah pozisyonu alacağım. Burada uyumak zorundayız. Of ya, yerde de uyuma. Ben şurada uyuyacağım. Sen de benim artık ayağımda uyu. Yapacak bir şey yok. Bak yan şey var. Yan yerinde var. Heh, ben şurada uyuyayım, sen de orada uyu. Haydi bakalım. Piş, piş. Gülce sabah mı oldu. Ay donuyorum ben. Acil ev bulmalıyız. Ev ev ev. Çok soğuk. Birilerinden yardım istemeliyiz. Yardım istemeliyiz. Oy, oy. Diyemedim. Nerede dursak şu robottan yardım isteyelim. Ne dersin? İsteyelim mi? Çok soğuk. <coughs> Çok hasta oldum ben. <coughs> Hasta oldum ben ya. Sen hasta oldun mu? Öksürüyorsun sen de. Ay robottan yardım isteyelim. Başka çaremiz yok. Robot amca yardım istiyoruz. Evladım ne oldu sana? Amca hasta oldum, bizi hastaneye götür. Ay tamam, ben size para vereyim. Siz de hastaneye gidin. Allah razı olsun sana amca. Amca ver hadi. Razı olsun. Bir şey de değil. Gel bakalım. Çok üşüyorum. Ay, iyi ki burada bir hastane var. Çabuk girelim içeri. Uy. Oh, sonunda girdik. Heh. Başka biri yok mu? Al bakalım parayı.
Teşekkür ederim evladım.
Sen parayı ver Gülce. Çabuk gel muayeneye çıkalım.
<laughs> Çok hastayım. Gülce sen de öbür yatağa yat. Çok hastayım. Çok hastayım. Gülce sana baktılar mı? Dur bakacağım. Gülce'ye bakıyor şu an. Ben de hastayım. Ay. Doktor bey beni de iyileştir. Ay. Ben hastayım ben de. Hastayım ben de. Hastayım. Hastayım. Ay. Dur beni taşıyor, öbür doktor bakacak bana. Tamam dur girelim içeri. Ha. Doktor bey beni ne olursun iyileştirin. Of ya. Aa, sonunda iyileştim. Gülce sen de iyileşmişsin. Gel hadi bakalım. Of, amcanın o iyiliğini hiç unutmayacağım. Doğru dünyadan kimselere soruyoruz, sonra da eve gidiyoruz. Benim annemin tanıdıkları vardır. Hadi bakalım. Hadi gel çabuk annelerimize sormalıyız. Bir daha hasta olmak istemiyorum. Aa, şurada annemin komşusu var. Şuna soracağım. Annemin komşusu piyanocu. Merhaba. Gülte, he, Serena, Serena'ymış. Serena teyze merhaba. Merhaba kızım, ne oldu senin bu soğukta işine? Serena teyze, biz kaybolduk. Kızım sen neden yolu bilmeden şey yapıyorsun ya? Gel tamam sen söyle. Çiçek Bahçe Sokak No 36. Tamam. Hadi gel gidelim Gülce o adrese. Ben o adresi biliyorum. Hadi gel bin bakalım.
Hadi ya, bir daha böyle işe kapılmak istemiyorum ben. Bir daha böyle işe kapılmayalım. Ben çok korktum. Zaten havada donduk donduk. Hala robot amca olmasaydı biz şu an donmuştuk bile. Eve dona dona giderdik. Arabayı süreyim. Ha, Çiçek Bahçe Sokak. Tamam. Şimdi hadi gel girelim. Neredeydi? Ha, burası değildi bizim evim. Pardon. Nerede? Ha. Çiçek Sokak. Ha, şurada. Hadi eve gireyim artık. Bir daha da ben böyle işe kapılmak istemiyorum. Hadi gel girelim eve. Canım annem benim. Seni çok özledim. Ben sensiz ne hale giydim var ya. <laughs> O zaman arkadaşlar çocuğu annesine kavuşturduğumuz göre o zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.